Evet, var mı sorusu olan arkadaşlar? Ya da dinlerken bayılan var mı?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Kim?
<chuckles>
Ha, sor.
Şöyle başlayayım. Biz Emir'le birlikte Boğaziçi Üniversitesi'nde bir etkinliğe gitmiştik. Orada sizi görmüştük. Orada şoförünüz, son model arabanız böyle gelmiştiniz. O etkinlikten sonra biz Emir'le çok dedik Vittorio Bey'le kesin yani kulübümüzde bir etkinlik yapmalıyız. Böyle konuştuk hep.
Arabam yüzünden mi?
Yok, hayır. <chuckles>
Vicdansız.
Çok özür diliyorum.
Oğlum bittin sen.
<chuckles> Çok özür diliyorum. Yok yok.
Bu arada haberin olsun, o araba 2013 model. Haberin olsun yani. 2021'deyiz, ben hala o arabaya biniyorum. 2013 model o araba. Devam et.
Ama çok iyi. <chuckles> Ya gerçekten konuşmanız çok etkilemişti bizi, öyle söyleyeyim. O araba mevzusunu da şu yüzden söyledim. Hani böyle ben size mesaj atarken, davet mesajını atarken dedim yani Vittorio Bey herhalde görmez veya işte kabul etmez, çok işi vardır falan diye düşünüyorum. Ama siz de telefonla konuşurken siz dediniz ya benim gibi bizim gibi iş adamlarını gözünüzde bu kadar büyütmeyin. Yani sizce bütün yöneticiler böyle mi düşünüyordur?
Evet. Hayır. Sana ne?
Peki nasıl olmalı?
Nasıl mı olmalı?
<chuckles>
Oğlum ben şimdi sana ben doğruyum, o yanlış diyemem ki. Öyle bir dünya yok. Ben sadece diyorum ki ulaşılmaz olmanın hiçbir kimseye bir faydası yok. Bak sen bana ulaştın, tamam mı? Ben de sana geri dönme nezaketinde bulundum diyelim. Hadi öyle olsun. İş adamıyız ya. Sen şimdi 60 küsür tane kaç kişi arkadaş hala burada bağlı bilmiyorum. Arkadaşla beni bir araya getirmek gibi bir imkan sağladın. Onlara da sağladın, bana da sağladın. Ben bunları anlattıkça arada bir kıçım kalkıyorsa Vittorio bak bunları anlatırken anlattıklarını sen de duy ki unutma nereden geldiğini diye de bana da faydası oluyor. Şimdi ulaşılmaz olmak ne demek ya? Siz çok demagoji yapan iş adamlarından uzak durun. Tamam mı? Bir de bir tarafında boncuk varmış gibi davranan insanlardan da uzak durun. Çünkü sonuç itibariyle ben bugün burada sizinle konuşuyorum. Yarın bir şeyin ters gidip benim nerede olacağımın garantisini bilmeden. Ben bilemem ki yarın ne olabileceğini. Her şey olabilir arkadaşlar. Her şey insanlar için. Ama ben zannediyorum, emin değilim ama zannediyorum. Beni seven insan sayısı beni sevmeyenlerden biraz daha yüksek olduğu için ben yarın 5 kuruşsuz bile olsam herhalde da zannediyorum aynı Vittorio olarak kabul görürüm. En azından %60 oranda, %40. Ertesi gün telefonu açmayacak insanlar var bu cep telefonunda kayıtlı olan. Bak biliyorum ha. Çok iyi biliyorum. Siz de bunu bilin. Bu böyle. Unutmayın bunu. O yüzden diyorum ya insanları doğru seçin. İnsanların kimliğini değil, kalbini seçin. Ben hala Tophane'ye gidip kahveye okey atıyorum.
Hepsi bıçkın, hepsi böyle. Ya bazıları içeride, bazılarını kaybettik. Kimisi işte kendi çapında büfecilik yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Oraya gittiğim zaman gerçekleri görüyorum. Hiçbiri de bana demiyor, ulan ipne paran oldu hadi bana para ver. Öyle bir şey yok. Bakın ne olur sizden rica ediyorum. Çıktığınız yeri, geldiğiniz yeri, annenizi, babanızı, gerçeklerinizi unutmayın. Ama o gerçeklerin de iyi olmayacağına inandığınız tarafları varsa onları da elemekten korkmayın. Korkmayın. Bana ulaştın, eminim ki ulaşma şeklin benim sana cevap verme şeklimde de çok büyük etken yaptı. Mesela LinkedIn'de bana davet gönderiyorlar. Ben de kabul ediyorum. Abi kabul eder etmez 30 saniye içerisinde bu kırmızının yeşile dönerkenki aradaki taksici nasıl beceriyor da yetişiyor ya, onun süratiyle mesaj atılıyor. Merhaba, iyi günler, ben CV'mi atmak istiyorum. Ya bir dur be mübarek ya. Ben de hemen onu oradan kaldırıyorum işte. Çünkü sen amacın başka. Ya bir atıyorum LinkedIn'de de birine ulaşmak istiyorsanız önce takip edin, davet gönderin, kabul etsin. Sonra yaptığı bir iki tane yorumu like edin. Gerçekten beğendiğiniz bir yorum olduğu zaman altına bir şey yazın. Sonra da atıyorum bir ay sonra, 1,5 ay sonra da yazın. Deyin ki Ahmet Bey, Levent Bey, Enes Bey, Emir Bey, ben 1,5 ay önce size bir davet göndermiştim. Çok teşekkür ederim kabul etmiş olduğunuz için. Paylaşımlarınızla bakıyorum, şudur budur. Nacizane kabul ederseniz ekstra CV'mi paylaşmak istiyorum. Değerlendirmenize. Veya birisine o anda onayladığı anda talebinizi hemen o anda bir mesaj yazın. Tuğba Hanım merhaba, davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim, iyi günler. Ya arkadaşlar biraz biraz verici olun ya. Hani bu bir ilişki, değil mi? Ne kadar zor bizim ülkemizde bugünlerde teşekkür ederim lafını duymak, sağ ol lafını duymak. Sağ ol dünyanın en güzel laflarından biridir. Merhaba, ben zararsızım demek ya, merhaba. Yolda gidiyorsun, günaydın diyorsun, manyak mıdır diyor. Böyle bakıyor sana. Ama siz yapın. Ve inadına gülümseyin. İnadına gülümseyin. Bakın ben çok düştüm. İlk düştüğümde kalkmak için çok zorlandım. İkinci düştüğümde ulan dedim kalktım. Düşe düşe ulan dedim bir dakika, düşmekte problem yok, kalkmakta problem var deyip ben kalkmayı eylem olarak beyledim kendime. Düşersin arkadaşım. Her türlü düşersin.
Kalkmayı eylem edinin kendinize. Ve ne olur tebessümü en zor şartlarda bile şey yapmayın. Ben bazen taksiye bindiğimde adam sabah 8'de Müslüm Baba dinliyor. Bu adamın geri kalan günün 23 saatinde zaten motive olmasına imkan yok ki. Ya Azer Bülbül dinliyor ya Müslüm Baba dinliyor ya. Kardeşim sen öğle saati olmadan köprüden atarsın kendini zaten. Ya ne bileyim Kayahan dinle, ne bileyim ben işte Tarkan dinle, bir şey dinle yani. Ya illaki hayat kötüyse onu bir de ekstradan böyle kötü, yani daha da böyle dramatik bir şekilde sokmaya gerek yok. Faydası da yok arkadaşlar. Kadınlar, siz bir bireysiniz. Kendi ayaklarınızda durun. Tamam mı? Bunu asla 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 şey yapmayın. Kendi paranızı kazanın. Ayakta durun. Hiçbir şeye boyun eğmeyin. Ağzınızı da hiçbir şeye kapatmayın. Doğru adamda bulamadığınız müddetçe de gerekiyorsa da hiç evlenmeyin. Bakın bunu her şeyde, benim şirketimde çalışan %48 kadındır. İnşallah daha da artacak. Kadınlar kuvvetlenmek ve bu kuvvetlerini de birleşerek daha da yaygınlaştırmak durumundalar. Hacer'e bakıyorum bak pırıl pırıl, başı örtülü pırıl pırıl, yüzü nur gibi. Tuğba'ya bakıyorum keza o da saçlarını taramış, hazırlanmış. Rabia burada, Fatma burada. Arkadaşlar hiçbir farkımız yok birbirimizden. Ama kadın noktasında ne olur elinizden geleni yapın ve kendi başınıza bir birey olun. Erken evlenmenize de gerek yok. Aile baskısı da önemli değil bu noktada. Bir de son, ne olur kendinize bir yol belirleyin. Yani ister hayvanlar olsun, isterse kanserle savaşanlar olsun, istiyorsa tema olsun, ne bileyim ben başka bir şey. Ama ne olur hayatınızın bir kısmında kendinize sürdürülebilir bir sosyal sorumlulukta kendinize yer alın. Çok dernek var. Şeffaf olanları tercih edin. Bilançoları, yaptıkları şeffaf bir şekilde web sitelerinde paylaşılan dernekleri, STK'ları tercih edin. Ama ne olur çocukların, kadınların, öksüzlerin, hastaların neyse artık birilerinden mutlaka yerinizi alın. Bir kere cebinizdeki bütün, atıyorum 5.000 lira varsa cebinizde o anda, bir kere o 5.000 lirayı vermek değil önemli olan. Siz 5 lira verin ama her ay verin. İnanın o bir kere de verdiğiniz 5.000 liradan daha önemli. Sürdürülebilir bir şekilde bir yerlerde var olmaya çalışın. Ya ağzım kurudu benim. Maç da var.
Ben bitirmeden son bir soru daha sorabilir miyim? Çok ufak bir soru. Aslında kitap okumadığınızı söylediniz ama çok kısa, pardon özür dilerim.
Ufak değil, kısa.
<laughs> Şimdi siz kitap okumadığınızı söylediniz ama hani ben şey soracaktım. Hani böyle 3 kitap önerisi yapar mısın diyecektim ama film izliyorsanız film de olur. Yani böyle insan düştüğünde bir şeyleri okuyunca ya da izleyince böyle motive oluyor ya, ya da bir söz, bir herhangi bir replik. Öyle bir şey var mı?
Valla Hangisini söylerim bilmiyorum ama laf, yani kelime olarak kullanmayı sevdiğim, cümle olarak kullanmayı sevdiğim bir şey var. Bunu da ekipteki arkadaşlarımda da çok sık kullanırım. Oyun sertleştiği zaman oyuna sert oyuncular girer. Ben hayatta sert oyuncu olmayı tercih ettim. Kitap gerçekten çok okumuyorum. Yani ciddi söylüyorum, okumuyorum yani. Çünkü hani iki tane şirketim var. Bir tanesi Galata Taşımacılık ve Ticaret AŞ. Instagram'da var hesabı. Öbürü Technogym. Onun da Instagram'daki adı Technogym Turkey. O da dünyanın en büyük fitness ekipmanlarının üreticisi. Onun Türkiye distribütörüyüm. Şimdi bir tarafta Galata Taşımacılık var. Bir tarafta Technogym var. Aynı zamanda ben Fil Dişi Sahili Cumhuriyeti'nin Türkiye'deki fahri konsolosuyum. Onun yanı sıra Keiretsu Melek Yatırımcı Fonu'nun kurucu ortaklarındanım. Endeavor Danışma Kurulu'ndayım. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu üyesiydim. Şimdi Danışma Kurulu'na geçtim. TÜGİAD'da Türkiye Genç Adamları Derneği'nde çok uzun dönem görev aldım. UİK Başkanıydım. Yönetim Kurulu yedek üyesiydim. Yönetim Kurulu üyesiydim. Şimdi Danışma Kurulu'ndayım. Köpeklerim var. Kaçuv var. Zeynep var. Luka var. Hangi kitabı okuyayım ben? Ben bunları okuyorum işte ya. Ben bunları okuyorum. Bunları da. Oğlumdan her gün yeni bir şey öğreniyorum ben. Ama benim en sevdiğim şey oyun sertleştiği zaman oyuna sert oyuncular girer. Oyun sertleşmedi sizin için daha. Sertleşecek. Mücadele verin arkadaşlar. Korkmayın. Mücadele verin. Siz düz olun. Hiçbir açığınız olmasın. Hiçbir problem yaşamazsınız.
Teşekkür ederim.
Al Pacino'nun Amerikan futbol takımının koçluğunu yaptığı bir film var. Bir Amerikan futbol takımının koçluğunu yapıyor. Filmin ismini hatırlamıyorum. Onu bir seyredin.
Tamamdır.
Var mı arkadaşlar? Güzel arkadaşlarım. Sinem, Emine, Dilara, Naz, Gabi, Gönül, Seda, yakaladım isimleri bir kısmını. Erol, Erva, Tolgahan veya herhangi biri yoksa gidiyorum.
Gitmeden sizinle bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Soru yok çünkü sanırım. Bayağı bir şey cevaplandırdınız zaten.
Fotoğraf nasıl çekeceğiz burada?
Ekran görüntüsü.
Dönmem biraz zaman alabiliyor. Ama illaki dönerim. Dönmemezlik yaptığım olmadı bugüne kadar. Dediğim gibi işte yani bazı mesajların tonlarına tepki olarak sadece geri dönmeme gibi bir kötü geliştirdiğim huyum var. Başka yok. Yazabilirsiniz. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışırım.
6 ay sonra bir daha bir araya geliriz. Bakalım bu 6 ay içerisinde hayatında herhangi bir değişikliği olan veya hikayesini paylaşmak isteyen bu sefer sizden biri olur da konuşur muyuz? Uygun mudur?
Çok güzel olur.
Sayın
Çok güzel olur.
Çok güzel olur.
koordinatörler, koordinatör yardımcıları ve koordinatör yardımcılarının yardımcıları.
<laughs>
<laughs>
Şu pandemi süreci sonrası sizinle bir araya gelirsek, böyle canlı bir şekilde sizi dinlersek de çok güzel olur gerçekten.
Cem Yılmaz'a döndük anasını satayım.
Teşekkür ederiz tekrardan vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim çocuklar. Çok çok sağ olun. Çok samimi bir ortam sağladınız bana.
Sayenizde.
O kadar da rahat konuştum o yüzden. Bazı kelimeler ağzımdan çıktı. Artık biplersiniz onları.
<laughs> Önemli değil.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz bir bireysiniz. Hepinizin kendine göre bir kıymeti var. Ne olur anlık şeylerden demotive olmayın. Sizin önünüzde inşallah güzel bir ömrünüz olacak. O ömrün de büyük bir kısmı siz yaratacaksınız. Ve şans diye bir şeye de cebinize girecek aniden bir para veya zembille inecek bir şey gibi görmeyin. Hani şey demişler işte ya, ulan bana da biletten hiç ikramiye çıkmadı. Bilet aldım mı? Hayır. Şans havada uçan oklardır. Her an etrafınızda sürekli bir şans var. Sizin elinizi kaldırıp onu tutmanız lazım. Tamam mı? Onu elinizi kaldırıp yakalamanız ve tutmanız lazım. Bakın, ilk tuttuğunuzda bilet gibi düşünün bunu. Amorti çıkar. Sonra daha büyük bir ikramiye çıkar. Sonra bir bakmışsınız ki bingo, en büyük ikramiyeyi vurmuşsunuz. Ama işte hep adım adım, hep adım adım, hep adım adım, hep adım adım. İyi bakın kendinize.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.